Klasik Hint lezzetli tereyağlı tavukla makarnanın birleşimi tam bir kolaylık. Tek ihtiyacınız olan tereyağı, tavuk, soğan, süt, tereyağlı tavuk sosu, mozzarella peyniri, kaşar peynir ve makarna gibi basit malzemeler. Bunlarla lezzetli bir yemek hazırlayabilirsiniz. Yemek Fabrikası size lezzetli tereyağlı tavuklu peynirli makarna tarifini hazırlamayı adım adım açıklayacak. Gelenekleri içeren bir Fransız yemeği denemek istediniz mi? O zaman geleneksel sebzeli güvecin daha kolay versiyonu olan fırınlanmış ratatouille tam da size göre. Tek ihtiyacınız olan kabak, patates, soğan, patlıcan, domates, zeytinyağı, havuç, kereviz, tereyağı, salça, defne yaprağı, közlenmiş dolmalık biber, sarımsak, kırmızı biber, kekik, fesleğen, karabiber, parmesan ve maydanoz. Yemek Fabrikası size lezzetli fırınlanmış ratatouille yemeğinin nasıl yapıldığını adım adım gösterecek.
Yumuşak ve taze avokado arasındaki zıtlık ve yumurta sarısının kremamsı yapısı mükemmel. İşin iyi yanıysa sağlıklı ve doyurucu olması. Avokado, yumurta, kurutulmuş pastırma, acı biber, jambon ve mozzarella peyniriyle hazırlanan avokadolu yumurta, sabah kahvaltıları için en basit, hızlı ve besleyici seçenek olabilir. Kolay ve süper lezzetli avokadolu pişmiş yumurta tarifinin nasıl hazırlandığını görmek için Yemek Fabrikası'na katılın.
Bütçe dostu beş malzemeyle hazırlanan peynirli ıspanaklı yumurta, uygun fiyatlarla sağlıklı beslenmek isteyenler için mükemmel bir öğün. Besin maddesi açısından zengin ve lezzetli bu öğün kurtarıcı tarifiniz olacak. Yemek Fabrikası olarak kolay anlaşılır şekilde bu tarifi nasıl hazırlayacağınızı göstereceğiz. Hadi başlayalım.